Girin kurun, girin kurun.
Tecrübe başlattık ama arkadaşlar biz o servis sabahla götürürüz. Şöyle Valorant dedim kardeşim, biz CC'ye tek geldim. O için sana videoya çekip aldım. Hepiniz hoş geldiniz.
Şahin uçtu.
Valorant
Spike yerinde. Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma ya.
Ah be.
Sen de güzel oynayacaksın.
İster 5 tane, ister 50 tane.
Vandal çek.
Bana
Teçhizat gerek.
Oğlum bir kill almışsın amına koyayım. Canların takım nedir ya?
Sana lan çocuk YouTuber lan seni mi ilgilendirir lan?
Kim istiyor? Başka.
Mişim YouTuber'ın amına koyayım.
YouTuber mı? 21 abone ama. 21 abone.
Olsun kardeşim.
Oyun bitti.
Şahin uçtu.
Bu iş bende.
Çık amına koyayım.
Dolduruyor.
Spike bende.
Bekleyin.
Silindi.
Ben kaçar.
Gel kur, gel kur, gel.
Kanka sizin arka.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Bu nerede lan?
Kaçış yok yok.
Tamam.
Hadi bakalım.
O da sıkamıyor mu bu ya? Bakın. Orada iki kişi vardı. Dönüyorlar.
Bir düşman kaldı.
Bak Neon video çekmezsen seni pis ederim.
Kaybetmediğimiz zaman sizi daha çok seviyorum.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Teçhizat gerek.
A gelin ha.
Kanka kaybediyoruz. Gelin.
Hızlı hızlı.
A gelen aldık da aynı gelen.
Hızlı hızlı.
Kanka.
Şoke şoke olur.
Başlayalım.
Aynen.
Dikkat. Size. Dikkat.
Şahin uçtu.
Ortada adam var.
A'da düşman var.
Üstümde adam var.
Bu taraftan.
Ara ve kur.
Parla.
Birini buldum.
A'da düşman görüldü.
Bir tane daha.
Koru beni.
Baba 34.
Aferin, neden sıktı?
Sovay bana sal.
Nasıl tarafa? Orada.
Al onu.
Kalan son oyuncu.
Kanka mal mısın ya? Bana sal diyorsun gerizekalı, neresin sana şey
Oğlum senin sahibin siker ama ağzımı açma ha, orospu çocuğu.
Kaşınma lan.
Bu da neye bak, 10 yaşında çocuksun oğlum.
Sus lan.
<laughs> Sus lan.
Abiniz oynuyor. O yüzden 5 kilim var ya.
Tamam. Tamam.
Savaşmayı bırak. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaş.
Bana vandal atsana kanka. Benim valla
Hadi hadi hadi.
Buraya gir abi.
Hadi hadi hadi.
Can değil.
Bir amacı var mı sende?
Ben kaçar.
İstesene bana.
Hızlı hızlı hızlı. Ben kaçar.
Orada.
Shift.
Spike burada.
Şahin uçtu.
Spike bende.
Dolduruyorum.
Geri dönün geri.
Alın size.
Şahin uçtu.
Alın size.
Abi var.
Spike B'de B'de. Biri gitti. Dolduruyorum.
Sıradaki gelsin.
İyileştir ekibim.
Ayakta kalan son.
Kanka adam hack. Karşıdaki sovada eğim.
Oğlum
Tamam.
niye scope açıyorsunuz ya bu dostlar?
Sovada eğim var. Eğim şeyi var.
Bir derin kulağımda çınlıyor.
Sovayı.
Teşekkürler. Teçhizat gerek.
A girelim ha.
Ben diyeceğim ki. Yapacağım. Ben kaçar.
Hayır, sadece sen ismini, senin mikini açık bıraktın. Diğerlerinin hepsini kapattın.
Mayalım. Dolduruyorum.
Alacaksan. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Gidiyorum.
Yük kestirmeden.
Kanka git Spike.
Şok ver. Dikkat.
Dolduruyorum.
Geliyorum.
Spike bende.
Arka geldi, arka geldi.
Anne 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 anne.
Kaçış yok.
Orada o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl ya?
Oğlum oynasana, ne yapıyorsun?
Sus.
Lan.
Dur diyor bir de amına koyayım.
Ses kasıyorum gerizekalı, sus.
Siktir git, sana sabit siker ama orospu çocuğu.
Düşmanınla göz göze göz göze.
Velet.
Teçhizat gerek.
Gerizekalı.
Hadi, hadi, hadi.
Velet diyene bak amına koyayım. Oğlum 5 yaşında çocuğusun, konuşma.
Allah.
Hızlı hızlı. Senin yağmacın var mı çocuğun? Ben kaçar. Bana atıyor.
Biriniz üstte durun, pusun.
Emniyetler kapalı. Çatışma serbest.
Şimdi.
Şahin uçtu.
Sen için.
Kanka.
Ben kaçar.
Bu iş bende.
Şok ver. Spike ben.
Spike A'da düştü.
Geri geldi. Utanç verici.
Kur Spike'ı.
Ya ölmüyor.
Yok edemezsiniz.
Aimbot var kanka. Helalsin. A'da düşman görüldü. Beyaz.
Oğlum aimbot ne?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağın geldi, sağın geldi. Karşında. Orası yok, orası yok.
Sadece silah.
Spike'ı tut yeter kanka. Helal lan.
Kalbim tüküt. Muhteşemdin Reyna. Böyle nereden öğrendin?
Teçhizat gerek. Teşekkürler.
Skye Vandal skin'i var mı?
Para az. Hadi hadi hadi.
Sağ ol Reyna.
Şunu.
Şahin uçtu.
Bıçak atıldı.
Dikkat. Alın size.
Bak canım yok ona göre.
Bu taraftan. Hızlı hızlı.
Amına koyayım ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
114.
Sola. Oğlum tarama.
Sky bir tane vursan ölecek anasını satayım. Boğazın yayını var ya.
Taraf değiştirmeden önce
Gerizekalı. Instalok atarsan böyle olur tabii. Benim main'im.
Main koyayım senin.
Hadi, hadi, hadi.
Kime diyorsun?
Aptal evladı.
Hızlı hızlı.
Reyna'ya diyorum.
Ben de sana
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
B'ye gel ya, B'ye gelin. Takım.
B'ye girin, ben midden bakacağım kanka.
Hadi.
Tamam sen midden bak.
Hadi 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 hadi.
Azıcıya baba baba tendir.
Geri çevirebiliriz. Ne olur.
Ben kaçar.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Midden gir.
Alın size.
Aa bak Reşit'i varmış.
Spike B'de düştü.
Aga bu adamlar harbiden
Aimbot var değil mi?
Arka geldi, arka geldi.
Hazır değil. İzci yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Git spike kur, git spike kur.
Kanka bu da B'de gir artık.
O da iyi var.
Şahin uçtu.
Nerede ama?
Spike bende.
Ben koşuyorum.
Helal.
Helal.
Azat baba cihatanım ha.
Taraf değiştiriliyor.
Şey,
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Aslında dur. Alayım.
Ben biliyorum ama
Hadi hadi hadi. Kaçar.
Gitmeyin, savunmayız, gitmeyin, onlar gelsin. Tamam mı? Base'leri tutalım.
Hızlı hızlı.
Site'ları tutalım yeter. Onlar gelecek.
Onlar gelsin kucağımıza.
Ben kaçar.
Evet kucağımıza gelsin.
Onda fıstık. Görünmedi.
Ben seni kucağıma
Ya bu şimdi ya bende.
Gitmeyin bir yere. Midleri, site'ları tutun sadece.
Aynen biz gidiyoruz. Kanka şuraya baksana.
Burası.
Benim,
A var. A var.
Çekilin yoldan.
Tamam A'ya geliyoruz. Ama ben
Nerede var ama?
tamam.
Spike A'da
Girdi girdi. A girdi.
Girsin. Geri
İki düşürdüm. Girin girin side'a girin side'a.
Giriyorum giriyorum giriyorum.
Helal. Spike attı bir tane. Spike'ın orada var. Gir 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 Sky gir Sky gir.
Bırakma.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da orada.
Kanka burada.
Helal lan sana.
Evet.
Hello.
Çok güzel böyle.
Tamam. Helal.
Git lan konuşma amına koyayım. 4 kilim var, boş boş konuşuyorsun. Bir de YouTuber'ım ayarı yapıyor amına koyayım.
Ölmeden önce
Ha, geri zeka.
Ayar çekmemişim diyor bir de amına.
Teçhizat gerek. Teşekkürler.
Kanka ben yine Ben gidelim, yine burada kalın.
Hızlı hızlı.
Yok yok ben mi?
Ben kaçar.
Aynen sen mite bak burada. Sen buradan mite bak. Çılma. Kanka çılma. Silah çekemezsin. Silah ya.
Girdiler.
Hadi hadi hadi.
39 48.
Side giriyorum, side giriyorum, side giriyorum.
Spike A'da
Side'e girmediler daha. Bir daha var kanka. Oğlum hepsi side'e giriyor.
Üç kişiler anasını. Hepsi orada, hepsi orada.
Aga hepsi burada.
Dikkat.
Gitti bu oyun gitti.
Dikkat. Bu taraftan.
Mala bak amına koyayım, yaptığı şeylere baksana.
Ayakta kalan Spike A'da düştü.
Böyle bir mal görmedim hayatımda, yemin ederim.
A'da düştü.
Spike kurdurma yeter.
Kanka ya.
Dostum yerinde sabit dursan alırdın. Hareket ediyorsun.
Aynen işte. Ben de o
Onlar birer
Teçhizat gerek.
Şimdi olursun şimdi. Satma şunu. Evet, çocuklar. Al silahı. Hadi Spectre çek.
Hızlı hızlı.
Şimdi olursun şimdi.
Sıkıntıları tutsak. Bu sefer B oynayacaklar. Neon gelsene.
Ömer buradayım kardeşim. Buraya geliyor.
Aynen var.
Helal.
Hızlı hızlı.
Ah ya. Abi ben niye saçmadım? Böyle.
Kanka
Abi 120 ne ya?
Vermiyor musun?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Neyimde var.
Kanka.
Vandal var yerde, vandal var.
Arka arka.
Bak bak bak.
Senin vereceğin şey, eğime şey işte. Tamam.
Zayıflığını göster.
Teçhizat gerek.
As.
Teşekkürler.
Alsam mı? Almasam
Kanka ben aldım. Sen ne yaptın?
Ben kaçar.
Reyna bana at. Reyna.
Almam Yapayım ben. Şuna çek.
Kanka birkaç kişi buraya oynasın.
Aga bak diyorum sen çekil, bu Reyna bana silahımı atmadı.
Oo! Adam hakiki. Kanka adamda aimbot var, adam headshot atabilir mi?
O da sıktım ya, öl ya.
Spike ortada düştü.
Marshall'la headshot atabilir.
Ben de tamam.
Adam koşarken Marshall'la headshot atıyor sola.
Bu manyakla bak arkadaşım.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor, görüyor arka.
Bütün adamlar gitti artık.
Dikkat arkaya, arkada, arkada, arkada.
Buna ay kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Dönün dönün çabuk.
Ortadan kalktı. Kalmadı.
Sen
Bu şaka.
O iş
Senin oradan gelecek. Smoke için.
Buraya
Adamlar smoke için smoke.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çöz sen koruyorum. 57 50. Helal.
Neyse işim çıktı.
Abim oynuyor baba pro.
Dolduruyor. Dolduruyor.
Pro pro.
Sadece ben patlarım.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı toplayın.
Teçhizat gerek.
Ortada
Teşekkürler.
Ondan 9.
Hadi hadi hadi.
De peşinde kimler?
Allah sattım silahı.
Vandal atsana Reyna.
Kanka ne yaptın? Sen kendine neden bunu yaptın?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dikkat.
Ya kafa yiyorum ya.
Ama B B B B B.
Spike A'da düştü.
Ya ben buna nasıl kafa yiyorum ya?
Geri gel.
Anlamıyorum ki. Adam ne?
Mevta.
Aman da kafa yememem lazım.
Spike yerleştirildi.
Al ara.
Gel gel. A'ya gidelim.
Mit mi gireyim?
Gir gir.
Şahin uçtu.
Biri mid girsin. Diğeri site'dan girsin.
Ben saldım arkadaşlar.
Ayakta kalan son.
Aga bunda harbiden şey var.
Oğlum bir ses kas ya.
Kanka s**tınız ki.
Sonuna kadar savaşın.
Teçhizat gerek.
Olsun.
Teşekkürler.
Ben böyleyim. Abi ben ayağa çekiyorum. Ayağı olmamış.
Ben A tutacağım kanka.
Şunu az arttır.
Sadece Mete benimle gel.
Şunu az arttır.
Hepiniz B'ye gidin kanka.
Hadi hadi hadi.
Bir deneyelim ne olur belki.
Bak şöyle ya.
Yoru kanka.
Sayda bakıyorum. Mid'e bakıyorum mid'e.
Ben kaçar.
Sen
Ben gidiyorum.
Abi yine patlattım neyse. İşin bitti. A'da birden fazla Can basam gel can.
Gel gel gel.
Hadi hadi hadi. Yük kalmadı.
Sıradaki gelsin.
Can bas.
Tamam vallahi ya. Bakayım.
Kanka bu bir yere ışınlandı arkamıza buraya.
Bekle arkalayacağım onları.
Spike yerleştirildi. Dirildi.
A mı kurdular?
B kurdular kanka B.
B B B.
Hızlı.
Şahin uçtu.
Yük kalmadı.
Oğlum hep birlikte dalın. Sova orada değil. Çabuk dalın.
Kaçış
Girdik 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 biz girdik.
Oturmuş.
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi hadi hadi.
B'de hedef görüldü.
Kanka hadi.
Oğlum bu ne yapıyor amına?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Oğlum sen niye bıraktın ki orada bombayı?
Kanka neden bıraktın? Ölseydin ama yarısını ya.
Son sayı.
Baskılandıkları anda saldırın. Seçenek
Hadi alacağız hadi.
Adam son sayıyı aldı ama.
Geri dönelim.
Allah beni.
Hızlı hızlı.
Ben yanımdan gidin can basacağım.
Ben kaçar.
Gelene can basacağım. Tak tak tak.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Neden?
Kanka hayır. Şahin uçtu.
Alın size. Hızlı hızlı.
Kesin.
Hadi bakalım.
Oğlum pusmuşsun ya.
Ne o mükemmelsin. Senin gibi oyuncunun anasını sikeyim tamam. 5 kill amına.
Ayakta kalan son oyun. Son oyun.
Geri zekalı. Öl öl git öl git öl. Git öl. Hepinizin amına.
Saldıran.